Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın 29. bölüm fragman 3'ten Seyran'la Ferit çiftinden muhteşem görüntüler geldi. Bu görüntüleri sizler için aktarıyorum arkadaşlar. Güzel paylaşımlarımız gelecek arkadaşlar. Bizi takipte kalsanız anında haberdar olabilirsiniz güzel paylaşımlarımızdan. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakacağım arkadaşlar. Videomuzu beğenip yorum kısmına da yorumlarınızı yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Güzel paylaşımlarımız gelecek. Birkaç saat sonra spoiler bilgilerimiz gelecek. Anında haberdar olmak istiyorsanız bizi takipte kalın arkadaşlar. Yorumlarınızı, sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla sorularınıza yanıt vermeye çalışacağım. Güzel paylaşımlardan sizleri şimdi baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın arkadaşlar.
Dizi Haberleri.